Üsküdar Belediye Başkanımız ve çalışma arkadaşları olmak üzere. Ya Rabbi, ellerimizi, gönüllerimizi, kalplerimizi samimi bir şekilde canı gönülden dergahına açıyoruz. Senden af bekliyoruz, mağfiret bekliyoruz. Nusretini umuyoruz. Kabul eyle ya Rabbi. Kullarına ayrı ayrı hediye ediyoruz, sen vasıl eyle ya Rabbi. Cümlesinin şefaati uzmalarına, cümle geçmişlerimizi nail eyle ya Rabbi. Bir araya gelmeyi cümlemize nasip eyle. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Bugün burada sevgili çocuklarımızla, siz kıymetli hanımefendiler ve beyefendilerle oruçlarımızı açmak, iftarlarımızı yapmak üzere arkadaşlarımızla beraber İstanbul'dan geldik. Ramazan ayı boyunca hep aranızda olacağız. Hem iftar sofralarında hem sahur sofralarında beraber olacağız. Allah oruçlarımızı kabul etsin. İnşallah bu güzel ayın rahmetinden, bereketinden, feyzinden istifade edenlerden olalım inşallah diyorum.
Bu aziz Türk milletinin birbiriyle olan dayanışmasının ne kadar güçlü olduğunu bu son depremde gördük. Rabbim bizleri sizlere karşı mahcup etmesin. Tüm kurumlarımızla bizleri sizlere hizmetkar eylesin diyorum.
Bu sefer bu afet, bu ateş sadece düştüğü yeri yakmadı. seksen beş milyon insanımızın yüreğini hep birlikte yaktı.
Kerim, ne istiyorsun?
Ama insanımız elinde avucunda ne varsa tüm imkanları seferber etmek suretiyle buraya koştu.
Adeta yağdırdı yardımlarını. Yardım yapamayan duasını esirgemedi, duasını gönderdi. Bunların hepsini yaşadık. Sadece ülkemizdeki vatandaşlarımız değil, yurt dışından da birçok ülke aynı hassasiyetle bu desteğini, yardımını esirgemedi. Devletimiz de ilk andan itibaren tüm kurum ve kuruluşlarıyla, AFAD'ıyla, askeriyle, polisiyle, biz bakanlık olarak madencilerimizle ve diğer ilgili kuruluşlarımızla birlikte başta arama kurtarma çalışmaları olmak üzere seferber olduk. Bu afet sıradan bir afet değil. Son yüzyılda bu ülke birçok afet geçirdi. En büyük iki tanesinden bir, bir tanesini belki benim yaşımda olanlar hatırlayabilir. Marmara depremi bin dokuz yüz doksan dokuz. Diğeri ben hatırlamıyorum, büyüklerimiz anlatıyor. bin dokuz yüz otuz dokuzdaki Erzincan depremi. Bakanlığımıza bağlı Maden Tetkik Arama Kurumu var. Tarih depremleri, bu fayları araştıran kurum. Onlar da geldiler, araştırdılar. Onları da aldım, özellikle dinledim. Böyle bir deprem bu coğrafyada yakın bir tarihte yaşandı mı? Siz biliyor musunuz? Siz gördünüz mü? Bunlar hepsi doktoralı, yurt dışında eğitim almış, görmüş insanlarımız. Dediler ki bakalım biz yakın bir tarihte böyle bir afeti ne gördük, ne duyduk, ne yaşadık. Bir Erzincan, bir Marmara depremini toplasanız ancak bu kadar olur. Baştan başa neredeyse beş yüz kilometrelik bir yer kabuğunda büyük bir kırılma söz konusu oldu. Yani bıçağı yedi kilometre saplıyorsunuz, ileri geri beş yüz kilometre kesiyorsunuz. Muazzam bir güç. Torosların bir ucu burada. beş yüz kilometre buradan bir ip çeksek herhalde Isparta tarafına gelen, bütün Torosları yedi metre ittiren bir güçten bahsediyor. Yani işin büyüklüğü açısından. Ama hamdolsun çok kısa bir süre içerisinde de devletimiz tüm kurumlarıyla ifade ettiğim gibi geldi, kurtarmaları tamamladı, yaraları da hızla sarmaya başladı. Şimdi artık eskisinden daha sağlam, daha güzel şehirler, binalar inşa etmeye mecburuz. Biz geçmişte birçok afette geçirdik iri ufaklı. Orada hükümetimiz Nasıl kısa süre içerisinde evleri yapıp hak sahiplerine verdiyse kimsenin endişesi olmasın inşallah bu deprem afetiyle birlikte de binaları yapıp hak sahiplerine vereceğiz. Sayın Cumhurbaşkanımız söz verdi. Sayın Cumhurbaşkanımız söz verdiği hiçbir işi yarım bırakmaz. Biz de onun talimatlarını aldık. Altyapı, üst yapı ne gerekiyorsa yapacağız ve dediğim gibi afetlere daha dirençli kentler oluşturacağız. Buna inanıyorum. Tabii vefat edip gidenleri geri getirme imkanımız yok. Ancak bugünden sonra onları hayırla anabiliriz. Artlarından hayır yapabiliriz, dua edebiliriz. Yaralı olanlara da Rabbimden acil şifalar diliyoruz. Rabbim bir daha bu ve benzeri afetleri de milletimize, ülkemize yaşatmasın diye de niyazda bulunuyorum. Bu duygu ve düşüncelerle hepinizin iftarını, Ramazan'ını tebrik ediyor, Allah'a emanet ediyor. Sevdiklerinizle nice Ramazanlar, nice bayramlarla birlikte olmanızı temenni ediyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.